Merhaba arkadaşlar, şu anda karakterimiz bu ya. Şimdi arkadaşlar siz ilk başta çıktığınızda çok kötü gözüküyorsunuz. Yani böyle şey gözüküyorsunuz değil mi? Şimdi ben size bir şey vereceğim ama bak emek veriyorum. Bakın öyle ya eğer bunu biz de buluruz demeyin ha. Bakın şimdi bu şey çıkıyoruz böyle bir güncellemeyle bakın. Şunu görüyorsunuz değil mi? Buna basıyorsunuz. Ve buraya ne yazıyorsunuz biliyor musunuz mu? Buraya havali yazıyorsunuz. Havali. Siz de yazın ben yazarken bakın. Böyle havali yazıyorsunuz. Ondan sonra yan tarafta gördüğünüz gibi böyle şeyler çıkıyor. Bir dakika. Bu muydu lan benim aradığım saç? Heh, buydu. Şimdi böyle olduğuna bakıyorsunuz. He. Şimdi iyi izleyin arkadaşlar. Bakın. Şimdi buradan lan ben de unuttum. <laughs> Arkadaşlar şimdi pardon arkadaşlar, pardon, bu yeşil yazıyorsunuz. Yeşil havali. Bakın yazın ha. Siz de yazıyorsunuz değil mi? Yeşil havali yazdıktan sonra böyle işte saç. Ben malım. Evet. Gerçekten çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. <laughs> Aman şaşırmış olabilirim. Yeşil havali. Yeşil havali yazıyoruz. Böyle bir saç çıkıyor. Ardından buna tıklıyorsunuz. Böyle bir şey geliyor. What? Ondan sonra bakın buradan aşağı iniyorsunuz. Bir dakika. Heh. Buradan aşağı iniyorsunuz. Robux'lu kıyafetler var ya altından. Oo, ben çok indim. Ben çok inmiştim. Bir dakika kafamda. Şey, oğlum. Vallahi bak dövesim geliyor telefonu. Aa, bakın. Şu yeşil kıyafeti görüyorsunuz değil mi? Tam bu. Böyle olduğuna bakmayın. Şimdi bakın buradan da bunu tıklıyorsunuz. Böyle. Abla bir git, bir git ya. Bir git be, bir git ya. Her boku da bana bulmayın ya.
Evet arkadaşlar, böyle bir karakter ortaya gözüküyor. Abla bir gider misin? Abla. Uf. Ben ne kadar mallarla karşı. Bak git diyorum. Mallar. Lan ben çiçek istemiyorum. Heh. Şimdi arkadaşlar buraya gördüğünüz gibi bu kısma face yazıyor. Face yazıyoruz gözlük kısmına. Ben hemen yazayım. Yani arkadaşlar durduk durma yerine bana çiçek veriyor. Ya ben çiçek mi istiyorum? He, şimdi geldik asıl konuya. Şimdi gördüğünüz gibi bu yüzsüzlerde olmuyor mu? Bakın böyle şey oluyor değil mi? Ulan bu kadar koy şey çok güzel. Bakın buna bastınız. Şimdi oldu. Gördüğünüz gibi ilk karakterimiz böyle görünüş oldu. Gördüğünüz gibi. Dur ben bunu kaydedeyim de. Arkadaşlar ben kaydedeyim. İkinci koda geçeyim. İkinci kod başlasın. Şimdi ikinci kıyafeti veriyorum. Başlasın. Piu. Selam aleyküm. Şimdi arkadaşlar. Aha. <laughs> Arkadaşlar size çok özür diliyorum. Ben diğer kodu unuttum. Arkadaşlar ben diğer kodunu nasıl yapılacağını bilmiyorum da. Şimdi bu full Roblox'tan bir çıktım. Arkadaşlar bakın böyle yetme ben bir basayım. Arkadaşlar bakın bir dakika. Yetme size göstermeyeyim de. Heh, bakın. Bakın arkadaşlar bu annemin telefonundan Roblox yükledim. Bu annemin telefondaki hesabım. Bu da bak böyle bir karakter yapacaktım da size. Bir dakika. Bir dakika la. Hı. Bakın şöyle siyah beyaz karakter yapacaktım da yapamadım ya. O kıyafetin şeyi bulamadım. Saçını biliyorum da. Gördüğünüz gibi size böyle bir kız kodu istiyorsunuz mu veya böyle size ben atayım. Bay bay.